Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Niğde ili Çamardı ilçesi Celaller Köyü Muhtarı Cafer Gögebakan ile röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kaç dönemdir muhtarsınız? Ne zaman muhtar seçildiniz?
1 Kasım'da muhtar seçildim.
1 Kasım ara seçimlerinde muhtar seçildiniz.
Evet.
Mevcut muhtarımız rahmetli oldu.
Rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin sayın izleyiciler. İşte görüyorsunuz bu dünya ölümlü dünya. Gelip geçici bu dünyanın hevesleri. Onun için mutlaka ne yapacağız? Yarınlarımıza, gençlerimize kalıcı eserler bırakacağız.
Bırakacağız.
Evet. Yani biz gideriz ama eserlerimiz devamlı kalır. İnsanlar ne der? Allah razı olsun. Cafer Muhtar da köyümüzde şu hizmeti yapmıştı der, değil mi?
Tabii.
Allah gecinden versin. Hepimiz bu dünyadan göçüp gideceğiz vakti zamanı dolduğunda. Evet muhtarım. Seçimlerde vaatlerde bulundunuz mu? Karşınıza kaç aday çıktı efendim ara seçimlerde?
Bir aday vardı.
Evet. Kaç oy farkla seçildiniz?
75.
75 oy fark attınız.
Evet.
Köyümüz kaç haneden oluşuyor? Nüfusumuz ne kadar?
Köyümüz 350 hane falan. Nüfusumuz 1000'e yakın.
Bine yakın. Evet sayın izleyiciler. Çamardı'nın köylerinde genelde nüfus fazla. Az önce Emenlik'te bir arkadaş da yolda aldık geldik, hem sohbet ettik. Orada 1000'e yakın olduğunu söyledi nüfusun.
Evet.
Birçok yerde İç Anadolu bölgesi işte ziyaret ediyoruz. Maalesef köyler hep boşalmış. Buradaki Ören köyü gibi. Ondan sonra Üç Kapılı köyü de gene boşalmış. 7-8 tane kalmış. Biz burada da işte yöneticilerimize çok büyük görevler düştüğünü belirtiyoruz.
Evet.
Doğru mu efendim? Yani şimdi köyler boşalmış.
Evet.
İşte biz Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi kurulduğu günden bu zamana kadar muhtarların özlük haklarını iyileştirilmesi için mücadele ettik. Sesini duyurduk muhtarların. Bu gazete neşir hayatına başladığında 2012 12 Şubat'ta başladık. O zaman muhtarların maaşı sayın izleyiciler 280-290 lira civarındaydı. Ne kadar yol kat ettik. Onun için diyoruz ki kaymakamlarımıza, valimize köylerin tüzel kişiliklerin devam etmesi için bir nüfus kriteri mutlak var. Yeni bir köy olabilmesi için bir yeri şimdi 500 nüfus kriteri var. Önceden köy olan yerlerde bir nüfus kriteri olması lazım. 300 nüfusa düşen yerlerin muhtarlıklar devam etmeli. 300'ün altına düşen nüfusun da en yakın köy ile birleştirilmesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü 1300 lira asgari ücret oldu. Hiçbir şey yapmadan da muhtar köyde oturuyor. Mesela Sivas'ın Kangal ilçesinde Gebeli Katran köyünde tek bir muhtar oturuyor. İmranlı'nın Karapınar köyünde bir muhtar oturuyor. Süvariler köyü kapandı. Bir çok sayabiliriz. Karaman'da Kurucabel köyünde 4 tane oturuyor. Çiğdemli köyünde 3 tane oturuyor. Ya saymaktan bitmez arkadaşlar. Onun için biz buradan kaymakamlarımızı ve valilerimizi göreve davet ediyoruz. İşte muhtarlarımızın eğer sayısı artar, azalırsa ne olur? Muhtarlarımızın sosyal güvenlik primleri yatırılmıyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Ya emeklisiniz, emeklisiniz ama emekli olmayanlar 450 lira civarında bir ücret prim yatırıyorlar.
Ben emekliyim. Prim ödüyorlar.
Evet muhtarım, ne projelerde bulunduk, bu köy halkına ne vaatlerde bulundunuz? Beni muhtar seçerseniz köyümüzün şu hizmetlerini yaptırırım dediniz mi?
Biz yaptığımız işler, yapacağımız işlerin Şey olsun, teminatı olsun dedik.
Teminatı.
Boş hiçbir vaatte bulunmadık.
Evet.
Yapamayacağımız işi kimseye söz vermedik. Söz verdiğimiz işin de peşindeyiz, yapacağız.
Hangi konularda söz verdiniz abi?
Biz şimdi köyümüzün bazı su sorunları var.
Hiç.
Bugün içme suyu sorunu var.
Sulama suyu mu, içme suyu mu?
Onu çözeceğiz.
Evet.
İşte bu hafta içinde sondajımız gelecek tekrar.
İnşallah.
Sonda vurduracağız. İçme suyu problemimiz büyük. Onu çözeceğiz. Sulama suyunda da işte ören göletimiz yapılacak inşallah.
Öyle.
Bize 3500 dönüm gibi bir sulama hakkı verecekler.
Evet.
O zaman köyümüz daha güzelleşecek. Bizim tek amacımız köyümüzden olan göçleri önlemek.
Önlemek. Evet. Biz Sayın
Köyümüze yeni nüfuslar ekleyebilmek.
evet. Ben dün de daha önceki röportajlarımızda da devamlı bir dile getiriyorum. Hükümetinizden köylerde yaşayan vatandaşların ekonomik olarak kalkınması için, köylerin boşalmaması için köy halkının da desteklenmesini istiyorduk. İşte bugün sabahleyin Çalışma ve Gıda ve Tarım Bakanımız Faruk Çelik güzel bir proje açıkladı. 30 bin Türk lirası hibe verilecek vatandaşlarımıza. Gebe düveler verilecek. 30 bin lira değerinde. İşte burada da yani bunun 10 lira olsa tanesi 3 tane eder veyahut da 4 tane eder. Burada ne olacak? Kendi geçimini temin edecek. Her yıl bunlar yavruladığı için de o kendisine kar kalacak. Yani şimdi süt hayvancılığı da iyi bir gelir sağlayacak yani.
Gelir sağlayacak tabii.
Bakanımıza da çok teşekkür ediyoruz. İşte biz halkın sesini duyuruyoruz muhtarlar aracılığıyla. Birçok sağ olsun AK Parti hükümeti de 1 Kasım seçimlerinde de 3 tane benim işlediğim konuyu seçim beyannamesini aldı. Bir işte muhtarların aylık ödenekleri artılsın diyorduk hep. 360 lira arttı biliyorsunuz.
Evet.
Efendime söyleyeyim, büyük şehir olan yerlerde ve bu 51 tane ilimiz köyler çekişliğe devam ediyor. Elektrik su abonelerini alamıyorlar. Birleşik tapular olduğu için. Onu da biliyorsunuz seçim beyannamesine.
Zaten en büyük sıkıntımız o.
Evet, onu da seçim beyannamesini aldı, onu da çözecek. Acil sorunlar, acil olanları çözdü. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu. Çok teşekkür ediyoruz kendisine de. İşte bu trafikle ilgili kanun da tasarısı da torba yasasına girdi. Alt komisyona havale edildi biliyorsunuz. O konuda çözülecek. Yani biz basın olarak halkın sorunlarını, isteklerini ne yapıyoruz? Muhtarlar aracılığıyla gündeme getiriyoruz.
Evet, tamam.
Evet muhtarım. İlçemizin devlet hastanesinde uzman doktorlar var mı? Yeterli mi?
Bir tane uzman doktorumuz var şu anda.
Dahiliye mi uzman doktor?
Dahiliye uzmanı.
Evet, başka uzman doktor yok mu?
Başka uzman doktor yok.
Evet.
Yalnız çalışmalar devam ediyor. Bunda encümen arkadaşlarımızın, Kaymakam Bey'in, belediye başkanımızın katkıları da var.
Evet.
Hastanemize yeni düzenlemeler yapılacak.
İnşallah.
Hatta bir bölümünde yatılı yapmayı düşünüyorlar.
Evet, yani şimdi ben neden bu konuya değindim sayın izleyiciler? Burası Niğde merkeze 70 kilometre uzaklıkta. Yani burada da uzman doktorumuz en azından bir genel cerrahın da olması lazım. Doğru mu efendim? Yani şimdi merkezin nüfusu 3700 ama köylerin nüfusu fazla. Mesela iki tane köyün nüfusu 1000 1000. Doğru mu efendim?
Doğru.
Yani nereden baksan burada bir 15 bine yakın nüfus var.
Evet.
Belki daha fazla.
Var. Geçen Sayın Milletvekilimiz Erdoğan Özegen geldi ve bu konuya özellikle değindi.
Evet. Evet.
Çamardı Hastanesi'ni yenileyeceğini, daha güzel şey yapacağını
Sağlık ocağı statüsünde değil mi?
Evet.
onları açıkladı. Burada vaatte bulundu bize.
Evet, biz de işte halkın sesini buradan duyuruyoruz. Yani bunlar bir genel ihtiyaç.
Sağlık ocağı statüsünde buraya.
İnsan sağlığını ilgilendiriyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Evet muhtarım, başka projemiz var mıydı? Köy konağı muhtarlık odası var mı? Köyümüzün altyapısı kanalizasyonu yapıldı mı?
Yapıldı. Var.
Çocuk parkımız var mı? Basketbol, voleybol, futbol sahamız var mı?
Futbol sahamız var.
Evet.
Çocuk parkımız var. Şu anda köyümüzün okulunun önünde güzel bir yerimiz var. Orayı Kaymakam Bey ve encümen arkadaşlarımızın sayesinde ceviz bahçesi yapıyoruz.
Evet. Çok güzel. Orada yolun kenarında bir de çeşmeniz var. Gördüm, akıyor.
Evet, evet.
Evet. Köyünüzün içerisinden geldik. O Ulukışla'dan, o ara yoldan geldik.
Köye ilerisi için hem bir yatırım hem köyün güzelleşmesi için 12 dönüm kadar bir bahçemiz var.
Evet.
Orayı ağaçlandırıyoruz şu an. Ceviz dikeceğiz. Yerini yaptık.
Çok güzel. Buranın cevizi meşhur. Bir de elması değil mi efendim?
Evet, evet. Cuma günü de dikimini yapacağız.
İnşallah.
Sayın Kaymakam Beyimiz de gelecek. Dikimini yapacağız.
Efendim başka projelerimiz var mı?
Başka projelerimizde biz yeni başladığımızdan dolayı yavaş yavaş birini yapıyoruz.
Projeler geliştireceğiz.
Biri tabii geliyor.
Evet. Projeler geliştirecek. Evet sayın izleyiciler.
Bir gölet yapmayı düşünüyoruz.
Gölet çok önemli. Yani vatandaşlarımızın ekonomik olarak kalkınması sulu tarıma bağlı diyoruz.
Göletleri tabii. Evet.
Mutlaka işte AK Parti'nin de bin köye bin gölet projesi vardı.
Evet.
Burada da çalışmalar devam ediyor. İşte burada da yeni temel atıldı. Doğru mu?
Bakanımız da geldi. Yeni Bademdere kasabasına, köyüne de bir baraj temel atıldı.
Evet. Evet.
35 metre yüksekliği olacak. Çok büyük bir alana.
Evet. Yani bu yörede hem il milletvekillerimiz, muhtarlarımız, sayın valimiz ve kaymakamlarımız halkın ekonomik olarak kalkınması için çok güzel çalışmalar yaptığını gördüm.
Evet.
İşte gezmiş olduğum köylerde, büyük köylerde hep genelde halı sahalar yapılmış, sosyal tesisler yapılmış, köy konakları yapılmış, iki katlı çok güzel.
Evet, yapıldı. Sosyal tesisler yapıldı.
İşte bunlar gerekli olan hizmetler olduğunu belirtiyoruz. Niğde Çamardı Celaller Köyü Muhtarı Cafer Günebakan'a da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.